Emin Alper'in ikinci uzun metrajlı filmi olan Abluka, kısaca günümüz Türkiye'sinin politik bir yansımasıdır. Gerçeklik algısını bozan yapısıyla isminden de anlaşılacağı üzere sinematografik unsurları da dikkate alacak olursak, filmi şehrin içine gömülmüş başka bir şehrin gerçekliği olarak yorumlayabiliriz. Mahallenin içinden görünen gökdelenlerin bulunduğu manzara bunu kanıtlar nitelikte bir şehir eleştirisidir. Filmin ilk yarısı karakterini tanıtıp distopik bir dünya kurarken, ikinci yarıda karakterlerin iç dünyasına gömülen film, hayalle gerçek arasında gidip gelen, gerçeklikten yavaş yavaş uzaklaşan bir anlatıya dönüşüyor. Abluka bu ikililiklerin çatışmasının ve ikililikler arasındaki sınırların kaybolmasının hikayesine dönüşür. Filmde uyumsuzluk içerisinde uyum sağlamaya çalışan kaybolmuş günümüz insanının yansımalarını çeşitli karakter tiplemeleriyle net bir şekilde görüyoruz. İki kurumsal yapı arasında sıkışan kardeşlerin psikolojilerinin altüst olmasıyla yaşadıkları travma ve yaşam mücadelesi işlenmiş olmasına rağmen film, asıl odak noktasını şehirde toplar. Dikkati çeken bir başka unsursa köpek metaforu. Filmin merkezinde bir yandan sokaklardan köpekler toplanırken öte yandan köpekleştirilmiş insanların sokağa salınmakta olduğunu görüyoruz. Emin Alper, poşet, bina ve köpek metaforu üzerinden metropol içerisinde savrulan ve kaybolan hayatları zıtlıklar içerisinde güzel bir eleştiri sunarak kamerasına yansıtmıştır.